Fakir bu nasıl araba, bu nasıl bir ses, kır gır gır cır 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 bizi mahvettin yahu. Tutturdun bir de gezintiye çıkalım, dağ başına getirdin kalacağız, arabanın farları sönüyor yanıyor, ne oldu belli değil, bu ne fakir?
Ne yapayım zengin, param buna yetti işte, anca bunu alabildim. Bak bizi götürüyor getiriyor, ne kadar güzel. Hem sen değil miydin hava almak isteyen? Al sana temiz hava, mis gibi, oh dolunayda ne kadar güzel. Hadi işte zengin, biraz mızıkçılığı kes artık.
Fakir anlamıyorsun, ben bu arabadan korkuyorum diyorum, etrafa bir bak ne oldu belli değil, ormanın ortasına getirdin bizi.
Ne yapsaydım zengin, sen değil miydin şehirde ben bu arabayla gezmem diyen? Şehirde gezmedik biz de işte, al sana orman.
Fakir şehirde gitmeyecek arabayla ormana getirdin bizi, ya kalırsak ya araba bozulursa?
Ya zengin, araba niye bozulsun? Bak tır tır git zengin.
Fakir şaka yapıyorsun, neden durduk fakir? Düşündüğüm şey oldu değil mi fakir?
Galiba araba bozuldu zengin. Dilinle arabayı bozdun. Arabaya bütün paramı yatırmıştım. Şimdi arabam bozuldu. Ey bozdun zengin. Al sana işte, kaldık daha başında.
Sen kafadan conk musun fakir? Bu senin araban, arabayı dağ başına getiren sensin. Şimdi ben söyledim diye mi bozuldu sanki bu araba? Allah'ım delireceğim. Şimdi ne yapacağız fakir? Şimdi ne yapacağız burada? İn bak şu arabaya, bir şeyler yap. Kaldık burada ya.
Zengin, ben araba tamircisi miyim? Ben arabadan ne anlarım, görmüyor musun? Arabadan dumanlar çıkıyor ya.
Ah fakir ah, başımıza açtığın işlere bak. Doğanın ortasında kaldık böyle. Saatlerdir o arabaya bakıyorsun. Hadi artık bir şeyler yap. Çalıştır şu arabayı da gidelim.
Zengin, başında sallanmayı keser misin? Arkadaşlar sizce ben tamirciye mi benziyorum? Saatlerdir başında sallanıyorsun. Sadece başka hiçbir şey yapmıyorsun zengin. Bir işin ucundan tut, bir yardım et. Birilerini ara.
Aradım zaten fakir, aradım. Kerem komiser aradım. Daha araba bozulduğu gibi aradım. Ama hala gelmedi. Gidip etrafta biraz dolanacağım fakir. Şu arabayı artık yap. Çok yoruldum. Üşüyorum ve açım.
Arkadaşlar sanıyorum zenginle arabanın motorunu yer değiştireceğim sinirlerimde geziyor. Zengin lütfen git ve gez, bir şeyler yap, başımdan uzaklaş artık.
Arkadaşlar saatlerdir ormanda yürüyorum ve sanki takip ediliyormuşum gibi. Arkamda biri mi var arkadaşlar? Hayır. Orada biri var. Orada biri mi var? Arkamda biri mi var? Arkadaşlar arkamda biri mi var? Arkamda biri var fakir. Biri bizi takip ediyor fakir. Burada çok tehlikeli biri var. Neredesin? Fakir! Fakir sana geliyorum fakir.
Hayır!
Ah, fakir, fakir ormanda bir şey gördüm fakir.
Sakin ol zengin, bu halinle ne oldu? Ne gördün ormanda? Bu kadar korkmuş olamazsın. Bir nefes al, bir dur, ne oluyor?
Ormanda bir bal kabağı canavarı var fakir. Onu bir görsen aklını kaybedersin. Kocaman kocaman gözleri var.
Onların bizim dünyaya girmesi yasaklandı. Artık bu dünyaya giremiyorlar ki zengin. Yanlış görmüş olabilir misin?
Hayır fakir, gördüm diyorum sana. Elinde mavi bir meşaleyle dolaşıyordu. Gördüm, yanıma kadar gelmiş. Beni ne zamandır takip ediyordu ormanda. Beni öldürmek istedi. Öldürmek istedi. Fakir.
Ne yapacağız zengin? Hemen saklanalım o zaman. Hemen nereye saklanacağız? Araba çalışmıyor. Gidemeyiz. Kaldık burada zengin.
Bizim dünyamızda olmaman gerekiyor iblis. Arkadaşlarımı rahat bırakmalıydın iblis. Ve bu dünyadan uzaklaş şimdi. Fakir, zengin, neredesiniz? Çıkın ortaya fakir, ben geldim. Zengin, ah. Arkadaşlar neredesiniz ya? O iblisin işini bitirdim arkadaşlar. Artık korkmanıza gerek yok. İşte bundan sonrası artık izleyicilerimizin beğeni ve yorumlarına kalıyor. Bir daha o iblisin bizim dünyamıza girmemesi için bol bol beğeni gönderin arkadaşlar. Bizleri unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şimdilik hoşçakalın. Bu bölümümüzün sonu bu kadar.